Risto, Ulugan'ın sessizce çıktığından emin ol. Balayı bilmemeli.
Sofya! Kızım nerede Sofya? Ha? Asker! Kes sesini! Askerlerin hepsini Ulugan itinin ardına yolladın ya. Ama hepiniz bir olsanız da bizi yenemeyeceksiniz Sofya.
Sen hiç rahat duramazsın değil mi?
Sen bana öyle bir şey ettin ki seni bin defa da öldürsem içimdeki ateş sönmeyecek. Beni kızıma götüreceksin.
Asla. Bunu asla yapmam.
Seni öldürürüm Sofya. Seni öldürürüm.
Hiçbir şey yapamazsın Bala. Eğer beni öldürürsen Halime'yi bulamazsın. Onun yerini sadece ben biliyorum.
Yaşadığını bilirim ya. Elbet bulurum kızımı. Ama eğer sen ölmek istemezsen beni kızıma götüreceksin.